Ne anlatayım? Sonuçta geçmiş. İsim vermeden bir şeyler anlatabilirim. Kullandığım parfüm Tom Ford. Aldatmadım. O beni suçlu göstermek için bir bahaneydi belki de. Öyle bir duyum almış kendisi, bilmiyorum ama öyle bir şey olmadı yani. Hayır, programa girerken birinci olacağımız belli falan değildi. Hiç, hatta beni ilk haftadan eleyeceklerdi. Sonra şans eseri kaldım. Demek ki kaderimde varmış. Aşk vesaire beklemiyordum. 2 hafta sonra elenirim diye düşünerek girmiştim. Hiç elenmeden bir sene kaldım. Okay. Haftanın birincilerini halk belirliyordu. Evet, ben de laf soktum. Kabul ediyorum. Öyle ben neye yalan söyledim? Halk oylaması şöyle arkadaşlar, halk oylaması var, dikkate alınıyor. Özellikle finalde alındı ve final ayı, yani o son bir ay mesela alındı ama Nur'a çok oy gidiyordu ya da bana çok oy geliyordu. Sürekli ya bana ya Nur'a ya bana ya Nur'a verilir mi yani birincilik? Yapımda dengeyi sağlamak amaçlı böyle bir şey geliştirdi ama ikinci sezonda o ne oldu bilmiyorum. Melis'le yayın yaptık ve barıştık zaten. 15 dakika önce falan, 5 dakika önce. Aşk hayatım nasıl? Çok karışık. Çok karışık.
Editleri bilerek izlemiyorum ama karşıma çıkıyor. <laughs> Yani doğal olarak. Hollywood ünlüleriyle ne? Hollywood ünlüleriyle tanıştın mı? O hepsiyle. LeBron James'e kadar. Hatta kendisi bana <laughs> yürüdü. Siz orada onlar yürür mü, çok büyük insan bilmem ne zannediyorsunuz ama öyle bir şey yok. Erkek her yerde erkek. Hangi statüde olursa olsun erkek erkek yani. Messi'yi bunun dışında tutmak istiyorum. Aklınıza hangi ünlü geliyorsa dünya yıldızı bilmem hepsini gördüm. Hayran gibi de değil. Kendi evlerinde, partilerinde vesaire. Kısmetse olur'u özlemedim. Ama orada yaşadığım günler güzeldi. İyisiyle de kötüsüyle de güzeldi. Öyle söyleyeyim. Burcum terazi, yükselenim terazi, ay burcum balık, Merkür'üm aslan, bir şeyim daha aslan, bir şeyim, bir şeyim, bir şeyim, bir şeyim daha aslan, çok aslan var. Astroloğum demişti hatta çok aslandan etkileniyorsun vesaire diye. Öyle. Bilmiyorum aranız. Babam videolarıma kızıyor ama ne yapsın? Kızıyor ama artık diyor ki yani ha, neyse. Kardeşleri de gördüm. Hepsini gördüm. Kyrie'yi de gördüm. Onu kulüpte gördüm. Bir tane arkadaşın doğum günü vardı. Make-up artistiydi galiba. Bilmiyorum. Dinini değiştirdim. Ay Allah aşkına ya. Ne oldu da bir şeyin çok değişmiş ama ne? Neyin çok değişmiş ben size söyleyeyim. Bak bana diyorsunuz ya çok değişmiş. Hadi. Sosyal medyadan saçma sapan atışmalar oldu. Hiç aslında keşke olmasaydı. Hep böyle bir şey kalsaydı. İşte neyse, insanoğlu bazen çirkinleşebiliyoruz.
Nur Canlı'da seninle ilgili konuştuk. Kin duymuyorum. Seviyorum Cansel dedi. Ne yaşandı? Ben de Nur isterse bana kin duyabilir. Ben ona hiçbir şekilde duymuyorum tabii ki. Nur'la olan bir şey çok özel bir şey. Asla söyleyeceğimi zannetmiyorum. Söylemeyeceğim. Ama Nur çok iyi bir insan. Onu söyleyebilirim size gerçekten. Karakterli, güzel, iyi bir insan. Ona ve sosyal medyadan saçma sapan atışmalar oldu. Hiç aslında keşke olmasaydı. Hep böyle bir şey kalsaydı. İşte neyse, insanoğlu bazen çirkinleşebiliyoruz. Nur Canlı'da seninle ilgili konuştuk. Kin duymuyorum. Seviyorum Cansel dedi. Ne yaşandı? Ben de Nur isterse bana kin duyabilir. Ben ona hiçbir şekilde duymuyorum tabii ki. Nur'la olan bir şey çok özel bir şey. Asla söyleyeceğimi zannetmiyorum. Söylemeyeceğim. Ama Nur çok iyi bir insan. Onu söyleyebilirim size gerçekten. Karakterli, güzel, iyi bir insan. Ona ve Asel'e hayatta her şeyin en iyisini diliyorum. Bebek vesaire düşürmedim. Bebek düşürme olayı nereden çıktı? Neden böyle? Benimle bebek olayını niye bu kadar bağdaştırdınız anlamadım. <clears throat> Güzelliğin şaka mı demişsin? Teşekkür ediyorum.